Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde ikramlık var. Kahvenizin, çayınızın yanında yiyebileceğiniz harika bir lezzet. Öncelikle 5 adet muzumu soydum. Kabıma ekliyorum. Çatal yardımıyla eziyorum arkadaşlar. Çatal yardımıyla tamamen muzlarımızı ezdik arkadaşlar. Şimdi rondodan geçirdiğim yarım paket petibör bisküvilerimi ekliyorum. Biraz karıştırıp güzelce yoğuracağız. Sadece iki malzemeden oluşan çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, yoğurduk 2-3 dakika kadar. Şimdi şekil verip fıstık ezmesine bandıracağız arkadaşlar. Şu şekil. İyicene buluyoruz. Şu servis tabağımıza alıyoruz. İkramlıklarımız hazır. Şöyle üzerine kürdan batırıyorum. Evet arkadaşlar, çay ve kahvelerinizin yanına bileceğiniz harika bir lezzet. Çok da pratik, yapımı çok kolay, çok da lezzetli bir tarif. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.